Allah'a dua ediyoruz ama duamız kabul olmuyor. Allah'tan yardım istiyoruz. Allah'tan kullarına zaferi nasip etmesini istiyoruz. Allah'tan şeriatının tatbik edildiği, hadlerinin uygulandığı o adalet ve selamet dolu günleri istiyoruz ama duamız kabul olmuyor. Kendi nefsimize bir dönüp sormamız lazım. Sen kendi nefsine dönüp sordun mu? Ya bunlar senin yaptığın günahların karşılığıysa? Ey kardeşim, kendi nefsine dön ve kendini muhasebe et. Yardımın gelmemesinin sebebi sensen, zaferin gerçekleşmemesinin sebebi sensen, Allah'ın şeriatının yeryüzüne hakim olmaması, Allah'ın hükümlerinin anayasa olmadığı bu günler senin yaptığın günahlarının bir karşılığıysa, Müslümanların esaretinin bu halde olmasının sebebi senin yaptığın günahlarının bir neticesi ise, işlemiş olduğumuz günahların neticesinden dolayı Allah bizleri böyle cezalandırmışsa,